Dash atılan yer.
<laughs> Evet abi orası işte. Bir sonu işte abi.
Tamam aldım aldım.
Ferit,
Aa son! Kanka hayır yerle bile girmedim ki. Tuttu beni. Tuttu beni. Tuttu beni. Nasıl?
Adam tutmuş.
Yok sen miydin?
Ya siki tuttuk yine ya. Nefretlik bir map ya.
Bak anı...
Ya siki tuttuk yine ya. Nefretlik bir map ya.
Bak anasını sikeyim.
Düştü mü?
Düştün mü?
Neden?
Güzel ilerledim. Çok güzel ilerlemeye devam ediyorum.
Oha en önde.
Evet. Kalk. Aa.
Evet.
Aha.
Aldın. Aldın.
İnsin bekle insin.
Ay aşağı etti arkamdan. Aşağı etti arkamdan. Aşağı etti. Aşağı etti arkamdan aşağı etti.
Bir onu daha hazırla abi.
Ya ben de geçemiyorum.
Ananı avradını.
Çok güzel geçtim, çok güzel geçtim.
Bu ne? Cehennem kalabalığı.
Hayır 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 hayır. Hayır ya.
Oğlum suratıma kapatıyor ya.
Ya bu sağdaki Avel yüzünden ben giremedim ya. Ya senin amını sikimi korsan siktir git. Lan! Orospunun.
Kemal gerçekten bu kadar zor değil burası.
Lan gireceğim, gireceğim. Girdim 42'yim. Girdin mi?
Allah. Ya. Hayır.
Orospu çocuğu.
Ananı sikeyim.
Güdümlü attı bu arada.
Yok ettin bu arada beni.
Oh!
Cenker al! Cenker al! Cenker nasıl alamadın ya? Cenker götümü yırttım sana vermek için. Cenker.
Deş yapalım deş, ittirme değil deş.
Dur.
Kameranın yeri mi?
Ha, şuraya.
Oğlum mal mısınız? Orada şey varsa götürmeyin işte ya. Ya bizim öbür çocuk da önden koşuyor tek. Sen bitirmeyeceksin, top bitirecek mal. Lan çocuk. Oğlum bu çocuk niye önden koşuyor tek başına o çocuk? Allah Allah.
Önde bekleyecek kanka. Motive et.
Bu sefer de Eray kayboldu.
Buraya koyalım.
Temiz. <clears throat> Sağ üst.
Nerede? Nerede? Nerede?
Nerede?
Ne?
Bait'e bak kanka.
Ne? Kim baitledi?
Nasıl bir bait kanka?
İlk kez bu kadar fazla kişinin bait'e düştüğünü görüyorum. En iyisi. Gördüklerimin en iyisi bait'te.
Nerede? Nerede? Nerede?
Nerede?
Bak doğru yerde olan da bakıyor, bırakıp o da geliyor. <laughs> Diyor ki bu kadar kişi yanılıyor olamaz.
Nerede? Nerede? Nerede?
Nerede?
Orospular! Hangi aptal bizi oraya götürdü?
Botonu tutarsan ben arkadan geliyorum.
Hayır abi, ben gidiyorum şu an. Birinciyim ben.
Hadi.
İğrenç bir yer Burası.
gelemedim.
Burası hayallerin...
Lan ben geçemiyorum buradan.
Çekecek. Çekecek.
Ne?
Dokunamıyor.
Ha siktir. Hayır, arkadaki dokundu ondan önce.
O dokunamadı, onu diyorum işte.
Nasıl oğlum?
Lan ben geçemiyorum buradan.
Benim ananasımı koymuşlar mıdır sence?
Bilmiyorum.
Ananası izledin mi?
Hayır.
Kanka çok kötü. Bak sana yemin ederim bu eve taşındığımdan beri normalde benim çok fazla oyunda cinnet geçirdiğimi biliyorsun.
Evet.
Bütün oyunlarda, her türlü oyunda. İlk kez taşındığımdan beri şu ekranın ortasından kolumu geçirmek istedim. Full ama. Yani kolum dışarıda, arkadan çıksın dedim.
Atsın Esra, bundan sonra izleyelim.
Vardır bunun içinde belki.
Bakalım.
Ne? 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 Ne?
Ne oldu?
Ping'den öldüm. Ping'den alamadım. İlla diyor ki gel benim annemle münasebete gir ya. Orospu çocuğu pembe.
Kanka münasebete girden sonra orospu çocuk demen hiç olmamış. <laughs> Yani ne alaka?
Harbiden ya, niye yumuşattın ki o zaman? Cloud 10 TL almış. Efe selam, YouTube'da yaşadığım problemiyle ilgili bir Chrome eklentisi yaptım. İstersen kullanabilirsin demiş. Ne o? YouTube question mark. Kanka benim bilgisayarı hackleyeceksin anladım. Simge'ye bakar. Respect 0038'e bir abonelik hediye etmiş. Simge çok teşekkürler. Respect.
Simge.
Hoş geldin aramıza. Kanka şaka maka bakacağım eklentiye yayından sonra. Çok sağ ol.
Abi elensinler artık birileri. Tutma orospu çocuğu. Ya Rauf amına koyayım.
Kanka ya. Sola geçebilirdin ya.
Ben koptum, duyuyor musun?
<laughs> Duyuyorum ben, sen sabahtan beri kopuyorsun zaten.
Rauf çok güzel kopmuyor mu?
Kanka Rauf çok
Rauf'un kopuşu beni de kopartıyor.
Rauf'un sesi mükemmel bir ses. Her şeyle.
Çık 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 çık.
Zamanlamaya gerek
Girdim ananı sikeyim abi.
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim, bu da boş. Oğlum şaka mı bu? <laughs> Kapıda kaldım. Kapıda kaldım.
Kapıda kaldım.
Oğlum. <laughs> Oğlum oraya geliyor, oraya geliyor. Buraya geliyor, oraya geliyor. Ananı sikeyim böyle şey. O amına sikeyim. Oğlum. Ananı sikeyim. Sana. Dur. Ha burada dur. Yedim yedim. Çıkı çıkı.
Ben bitirdim.
Benim de bitirdim.
Hayır, hayır. Hayır. Bu orospu çocuğu işte ananas. İzle.
Çıkı çıkı.
Ben bitirdim.
Benim de bitirdim.
Hayır, hayır. Hayır. Çekil, çekil orospu evladı seni. Allah belanı versin senin. Çekil. Bıraksana it oğlu it. Bırak, bırak. Bana bak, bana bak.
Kanka çok kötü.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim.
Kanka çok kötü.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Bir saniyelik kararla monitörün
Oğlum beni tutmaya çalışıyor. Çıkı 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 çıkı.
Gel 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 gel, ben yol açıyorum, ben yol açıyorum, gel.
Çıkı çıkı çıkı. Şu an sıralamada.
Kaldım.
Sıralamadan sıralama.
Vurulmuyor oğlum. Açılmayan kapılar var.
Şu an sıralamadan.
Aha.
Şu an birinci, şu an birinci sıradan. Şu an birinci sıradan. Puh. Ananı sikeyim vuramadım.
Aha açıldı işte bu kadar. En sağ, en sağ.
La oğlum amma okudular dur. Çıkı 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 çıkı. <laughs> Anasını sikeyim altta kaldım.
Yemin ederim bazı
Çıkı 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 çıkı. Oğlum oraya geç.
Ya Emre abi beni niye düşürüyorsun?
Ananı sikeyim. Kanka 3 kat düşüyorum. Bak 3 kat.
Çok kötü.
3 kat kanka.
Çok kötü.
Ya Emre abi beni niye düşürüyorsun?
Bak. Buradan düştüm. Burası, burası slime. Ya kanka.
Kanka bunu şöyle oynamak lazım. Mouse'u en yukarıya tutup aşağı görebileceğin şekilde oynaman lazım.
Win aldın mı hiç?
Hayır öyle oynuyorlar.
Yo sordum sadece.
Almadım daha Bugün almayı düşünüyorum.
tamam. Tamam sadece sordum, bir şey demedim.
Bakalım hadi bakalım. İnşallah alırız.
Ananı sikeyim.
Emre Aras beni niye düşürdün?
Aa beni en aşağı attı. En aşağı attı.
Oğlum yarım
Çıkı çıkı çıkı. 26 26 28. Geçtim geçtim. Ananı sikeyim top vurdu bak. Oğlum koşucu top. Ananı sikeyim seni. Oğlum oğlum karatır sizi.
Bulamadı bana ilacı ananın amanı sikeyim.
Çok içten bir <laughs> çok içten sikiyorsun kanka, tebrik ederim.
Doktor bulamadı bana ilacı. Ananın amını sikeyim senin.
Ben de geçiyorum. Geçebilecek miyim?
Bu benim Ananı avradını sikeyim.
Geçtim.
Yeter!
Tutma amına koydum. Kim o? Okan.
Orospu çocuğu!
Ne o? Ne oldu?
Herif beni aşağı attı abi.
Aa beni attı. Horoz orospu çocuğu değil mi Rauf?
Evet. Oğlum herif bayağı sürükledi attı beni aşağı yani. Mountain gibi amına koyayım.
Aa, atıyor insanları yere.
İnsanları yere
Evet kat.
Biri niye intihar etti lan?
Ha o diğer tarafa
Aa, atıyor insanları yere.
Bak.
İnsanları yere.
Bak şuna, bak şuna.
Aa, atıyor insanları yere.
Şuna.
Evet katlediyoruz bu çocuğu.
Okan amını yurdunu sikerim.
Bak bak.
Çekiştiriyorsun amına koyayım.
Geber lan. Aa o da düştü. Gözümün önünde katliam yapıyor herif.
Kanka adam gifted orospu çocuğu.
Gözüm sulandı amını sikeyim bit artık.
Aa!
Bak bak bak.
Oo. Kazandım.
Kazandın mı?
Ama bak Tree'yi izle. 1v1'iz şu an. 8'de 9 ölmüş.
Aha.
Düşerken havada dash ve 0.001 saniye kazanma.
Bakıyorum.
Öyle kazandım.
Bakıyorum.
Kazandım! Kazandım!
Kazandım!
Kazandım! Kazandım!
Güzel.
Allah'ım şükürler olsun.
Nasıl kazandığımı gördünüz mü? Sonda attığım dash'i gördünüz mü havadayken?
Evet.
İsmet'e bak.
Allah'ım şükür.
Ay ay.
Nice oğlum.
Nice.
Gel gel.
Evet. Atlas 10 TL yollamış. Ben şu 20 TL atan çocuk eğer chat'i 1 dakikalığına herkese açarsa Esra abla hem kendim abone olacağım hem de birini bu muhteşem kanala abone edeceğim. Vallahi o Esra'nın takdirine kalmış. İsterse açar. Simge'yi okuduk değil mi?
Videolar nerede? Okuduk. Videolar nerede?
Burada abi. Bir şey söyleyeceğim. Şöyle bir olay var. Tepki Koli'nin YouTuber şarkılarına tepki videosu çıkmış 5 saat önce. İzleyelim.
Olur.
Güzel videoya benziyor.
Şimdi Gözde, biliyorsun ki müzik ruhun